Oku, seni yaradan Rabbinin adıyla oku. Ki O kalemle yazmayı öğretti. Yüzyıllardır devam eden, kalplerimizi yumuşatan, ruhumuzu dinlendiren, kelamların en şereflisi Kur'an-ı Kerim. Bütün insanlığa hayat rehberi olarak gönderilen Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması, ezberlenmesi ve korunmasına yönelik vahyin inmeye başladığı günden bugüne kadar pek çok gayret gösterildi ve yüce kitabımız ilk haliyle korunması için hıfzedildi. Bu en şerefli kelamın nadide sesi oldu hafız. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir hadisi şerifi ışığında yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek ve öğretmeyi kutsal bir görev sayan Sancaktepe Abdurrahmangazi İmam Hatip Ortaokulu, iki bin on beş yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nca onaylı hafızlık proje sınıflarıyla maneviyatı Kur'an-ı Kerim'le hayat bulacak gelecek nesillere kapılarını açmıştır. Sancaktepe Abdurrahmangazi İmam Hatip Ortaokulu, ilköğretim çağındaki öğrencileri bu kutlu yolculukta beş aşamadan oluşan hafızlık eğitimi verirken, aynı zamanda hafızlık projesiyle öğrencilerin çok yönlü bir eğitim süreci içinde olması sağlanırken, paydaşlarının desteğiyle her türlü fiziksel konfora sahip yurtlarındaki ev sıcaklığı ortamında öğrencilerine iyi şartlarda eğitim sunmanın gayreti içindedir. Sancaktepe Abdurrahmangazi İmam Hatip Ortaokulu. İlim, İrfan ve Sanat Aşkına.